Eren Ustam, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Nasıl, nasıl gidiyor işler?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyidir çok şükür. Döner yersem daha iyi olurum ama.
Tamam, hemen yapalım.
Yapalım mı?
Tamam.
Şimdi közde döner var burada.
Közde döneri yapıyoruz.
Şöyle gösterelim içerisini. Oo.
Ateşte yapıyoruz.
Ateş şovları.
Aynen. Tavuğun her tarafı böyle pişiyor. Bu sayede.
Daha lezzetli oluyor değil mi?
Aynen, daha lezzetli.
Biraz daha uğraştırıcı ama daha lezzetli.
Zaten tabii biraz pişmesi geç oluyor ama ama sağlıklı ve temiz oluyor.
Ha. Daha temiz oluyor.
Aynen.
Şimdi bana ne yapacaksın bugün o zaman?
Bir tane döner yapalım.
Döner yapalım.
<laughs> Değişik bir şey. <laughs> Ee, Adana pidesinde bir döner yapalım.
<laughs> Farklı olsun. Tamam, Adana pidesinde.
Aynen. Ondan sonra tabii lavaş da var, pide de var.
İsteyene lavaş da var mı peki? Tamam.
Genelde burada pide tercih ediliyor.
Pide geliyor.
Artık siz de burada genelde aynen öyle.
Ya burada dolmuşçular falan yesin, gün boyu doy- doysun diye.
Şoförler var burada.
Aha.
Ee, tekstil atölyeleri var burada.
Evet.
Mobilya atölye, atölyeleri var. Ee, mahallemiz var, Akın Mahallesi. Burada herkese hitap ediyoruz.
İşçiler gelip yesin.
Tabii bahçeler var burada. Burada ırgatlar var. Onlara da yemek yapıyoruz.
Hı hı.
Genel müşteri profilimiz o şekil.
Güzel.
Artık umarım siz de beğenirsiniz.
Başlayalım o zaman.
Tamam, başlayalım.
Şimdi biraz doğruyoruz.
Aynen.
Döner peki göğüs mü but mu?
Ee, yirmi beş kilo taktığımızda on yedi on sekiz kilosu göğüs, yedi sekiz kilosu da but.
Göğüs.
Buta fazla e, ağırlık veriyoruz.
Ha.
Çünkü göğüs yavan oluyor sade kaldığında. Yani but e, tabii ki daha fazla genelde.
But da koyduğun için lezzetlendiriyor. Doğru.
Yani normalden daha fazla but katıyoruz.
Ha. Vallahi güzel görünüyor ya. Gerçekten iyi. Közde olunca bir adım önde her türlü.
Ardından aynen.
Bir de but da koymuşsun. İki adım olmuş.
Aynen öyle.
Peki sen pide mi seversin lavaş mı?
Genelde ben de pide severim.
Ha. O zaman bize de bir öyle pide de yapacaksın.
Tabii.
Hadi bakalım. Başlayalım tekrardan. Evet.
Ekmeğimizi bir yağlayalım önce.
Şimdi ne yapıyoruz Eren Ustam? Ekmeği yağlayalım.
Yağlı severiz değil mi?
Oo, ayıp ettin. Bayılırız. Yağlı. Sıcak ekmek.
Aynen sıcak. Bir de sacın üzerinde ısıtıyoruz.
Tek ekmek mi yapacaksın? Çift mi?
Tercih nasıl isterseniz.
Aa, tek ekmek olursa daha iyi olur.
Tamam, tek yapalım.
Etin lezzetini tam alalım.
Tamam. Ee, içine patates, marul, domates katıyoruz. Soğan da var, pişmiş soğan da var.
Sen ne koyarsın normalde? Sana bir şey mi?
Normalde e, genelde
Hepsinden koyak mı? Hepsinden koyak mı? Tamam.
tamam katalım. Tamam.
Hadi koyalım. Domates.
Az marul. Ben az marul tercih ediyorum çünkü yeşil.
Tamam. Tamam. Ben de ben de çok sevmem.
Bir de patates.
Patates.
Soğan, sos. Güzel.
Aynen, biraz da hafiften bir soğan atalım.
Bence güzel olur. Tamam.
Soğan iyidir.
Oo. Muazzam görünüyor şu andan itibaren. İşte şimdi
En son yeni kestiğimiz etlerimizi katalım.
tavuklarımızı koyuyoruz.
Şimdi bir en az yüz yirmi beş gram.
Kaç gram koydun? Ortalama. Hadi ya.
Bunu e, herkese böyle katıyoruz. Belki internette çekildiği için şey diyecekler, fazla katıyor ama herkese bu şekil katıyoruz.
Derler.
Zaten yiyen bilir. Üzerine kimyonunu atıyoruz.
Vallahi müthiş. Atalım. Kimyon.
Acı ister misin?
İsterim. Severiz.
Tamam.
Sos da severim.
Sos da.
Sos var mı?
Tabii sos var. Sos bugün sonuna kaldı.
Oy ne güzel koktu açınca. Domates çorbası gibi.
Aynen, zaten domatesi eritip böyle sos yapıyoruz.
Salçalı.
Aynen, salçalı.
Salça var. Vallahi güzel görünüyor.
O adam onu hala anlatıyordur biliyor musun? O adam yaşıyorsa
Şimdi sarıyoruz.
Aynen öyle.
beni tanıyordu diye. Helal olsun.
Oo. Yanına da bir tane şalgam alırız. Kaç lira bu böyle?
Tamam.
Demiştik.
Dürüm on lira, yarım, e, bir buçuk, hepsi aynı bizde.
on lira demiştik. Yarım. Hepsi on lira.
Aynen, hepsi on lira.
İyi.
Şalgam içerlerse şalgam da iki buçuk T L.
İki buçuk, on iki buçuğa karnımızı doyurup gidebiliyoruz.
Aynen öyle.
Ekmek sınırı var mı peki?
Ekmek sınırı yok.
Tamam.
Tamam, dört parça yiyen de burada on lira alıyoruz.
Heh, iyi.
Beş parça isteyen de oluyor.
Beş parça isteyen oluyor mu?
İsteyen oluyor.
Helal olsun valla. Ondan para alınmaz zaten.
Aynen, biz onu durdurmuş ha. Yok, aynen, ekmek parası zaten on lira. <laughs>
<laughs> Eline koluna sağlık. Hadi bakalım.
Eyvallah, afiyet olsun kardeşim benim. Hoş geldin.
Şimdi Eren ustamın hazırladığı dönerin tadına bakacağız. Şalgamla başlıyoruz.
Ee,
Bu da Muharremoğlu şalgammış.
Muharremoğlu Şalgam, orada da Efes Pilsen sponsor mu olmuş?
Efes Pilsen bizim Araplara özel sponsor.
<laughs> Efes Light.
Reklam oldu.
Efes Pilsen'i çok biz doyuruyoruz.
Yalnız yemek yemeden bir tane daha şalgam içtim ben. Çok iyiymiş ya. Bu neymiş?
Afiyet olsun. Muharremoğlu.
Muharremoğlu, ben de burada duydum, gördüm bunu.
İlk defa gördüm.
Fabrikası burada.
Vallahi çok iyi.
Onlar da herhalde bizim Arapların varlığından dolayı işi lezzetlendirmişler. Normalde burada değildi yeri.
He.
Güzel bir şalgam yapırlar.
Çok güzel ya.
Vallahi.
Afiyet olsun.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Şalgam güzel.
Evet.
Şalgamın kendi güzel bir şey yani.
Genel olarak
Genel olarak şalgam güzel. Bize dayamışlar Coca-Cola'yı, ne bileyim saçma sapan markaları, İsrail markalarını.
İsrail markaları.
Mis gibi şalgamımız var, ayranımız, ayranımız var. Neler neler var. Koçum güzel yırttın ha.
Bir, iki kat kağıt olmuş sanırım bu sefer. Değil mi?
Bu biraz şimdi
Dağılmasın diye mi yaptım?
Ne yaptı sana, ne yaptı ustam?
ustamızla
Bana on karışık
Eren ustam.
şifa yaptım onu.
şifa.
Şifa yaptım aynen.
Şifa tabletleri.
Ee, Ne koyduk? Mar marul.
Marul az, patates, domates.
Eren'cim sen şöyle yaklaşabilir misin?
Tamam.
Sponsorumuzu kapatacağız ama. Heh.
Kapatalım abi.
Oo.
Marul, soğan, patates, domates, sos.
Aynen öyle.
Bir de baharatlar. Şöyle tadına bakıyorum. Sen yedin mi?
Ben yemedim, yiyeceğim birazdan.
Her gün yer misin?
Kahvaltı. Her gün tadına bakmak için tabii ki yiyoruz da her gün
Tavuk her gün e, yenir ya. Yeniyor bir şekilde.
yenir doğru ee, ama gün içinde koşturmada bazen ben yetişemiyorum.
Yemek yemeyi bile unutuyorsun değil mi?
Aynen unutuyorum.
Vay kuzum.
Kahvaltıyı biraz geç ödüyorum.
Ben her gün yerim.
Sen her gün yersin biliyorum zaten, seni takip ediyorum.
Vallahi yerim.
Şey yapmış bir tane evde tavuk yapmış, o izledin mi onu?
Dedim Apoş burada çalışsın. Her gün döneri bedava.
Apoş'a çok çağıran var vallahi.
Değil mi? O zaman yüksektir fiyatı.
Dön, dön,
Geçen nerede çalışacağım diyordun Abdullah. Nereye gittik sen de bir yerde çalışayım geleceği. Yarım yövmiye veriyordu.
şey, boş ver, reklam yapmayalım. yüz yirmi lira dedi.
<laughs> Zeynep Usta.
Akşam.
<laughs> Söyleyeyim ben Zeynep Hanım.
yüz yirmi liraya çalışacak.
Akşam geliyorum, sen paketçiye kaç lira veriyorsun?
Ben burada paketçiye altmış lira veriyorum. İki paketçim var.
Yarım yövmiye mi?
Aynen yarım yemiyor zaten.
O da yarım çalıştırıyor, yüz yirmi veriyormuş.
Sigorta da yapıyormuş, yemek de veriyormuş. Ben oraya gideceğim.
Abi ben de oraya gittim o zaman.
<laughs> Hep beraber oraya gidelim.
<laughs>
Öyle.
Hem yarım yemiyor.
Ya da öğlen buraya gelin, orada akşam oraya gidin. Nasıl?
İyi, daha güzel.
İki, o yüz yirmi altmış da buradan alın, yüz seksen kağıt, paraya para demen.
yüz seksen lira. Dönerim de
İyi vallahi. Beraber yapalım işte.
Apoş'um paraya mani dersin artık. <laughs>
Döner güzel bu arada.
Afiyet olsun.
Soğan, soğan çok yakışıyor dönere bana göre.
Ya bunların ekmekleri de çok güzel. Pasta gibi ekmek, baktım şöyle.
Aynen. Burada ekmek de güzel.
Battaniye de ört üzerine ya. Soslar güzel.
Sos da zaten biz domatesi eritip sos yapıyoruz. Yani öyle salçayla falan yapmıyoruz.
Bak. Gidip hazır salçalardan dökmüyorum şimdi.
Yok.
Bak bulurum orada bir salça tenekesi.
Almıyoruz. Yok. Bakabilirsin.
Bakarım bak, her tarafı araştırırım.
<laughs> Araştırın.
Yok.
Ee, domatesi eritiyoruz kabuğunu soyup. Baharatını ekliyoruz. O şekilde.
Hindistan'dan gelmiyor mu baharatlar?
Hindistan'dan, Malezya'dan geliyor.
<laughs> Malezya. Ya zaten aslında bu İpek yolu Hindistan'dan, Çin'den geliyor aslında.
Özel sos.
O taraftan geliyor baharatların birçoğu.
Tabii muhtemelen geliyordur da.
Özel soslar.
Bizim evde kullandığımız da aslında Hindistan'dan geliyor belki de.
Aynen öyle.
Nereden bileceksin yani?
Geliyor ama bizimki Kocaeli'den geliyor çok.
<laughs>
<laughs> O kadar uzak bir yerden değil. <laughs> Ama malzemenin kalitelisini kullanıyoruz. Ona dikkat ediyoruz. Çünkü biz yiyoruz. Hani
Peki beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
beş yıl sonra kendimi Mars'ta diyormuşum.
Abdullah'ın böyle ilginç, ilginç soruları var ya Abdullah'ın.
<laughs>
Ne diyordun sen? Dönerci olmasan ne olurdum peki?
Ee, ben dönerci olmasam sporcu olurdum herhalde.
Manken olurdum, sporcu olurdum.
Manken yok ya. O kadar iddialı değiliz.
Canımsın.
Kaç yaşında sence? Sor.
yirmi bir var.
Değil mi? yirmi iki yirmi üç.
Yaklaştın aynen. otuz iki yaşındayım.
Maş.
<laughs>
<laughs> Geceleri saymasak bir şeyler yaparsak işte.
Aynen. Ama seviyorum. Sevdiğim meslek. Yemekle uğraşmayı seviyorum.
Ya sevilmez mi?
Yani beş yıl sonra da burada olacağım.
Oh.
Bir e, şey olmazsa.
İnşallah böyle büyütürsün burayı.
İnşallah.
Umarım.
Bir dükkana falan geçersin böyle.
Aynen bir dükkana daha da mekanı
Çok güzel olur.
Niye biliyor musun?
güzelleştirirsek.
Şimdi atıyorum üç dört kişiye ekmek yemesine vesile oluyorsun. otuz kişiye vesile ol, kırk kişiye vesile ol.
Aynen öyle.
Lezzet iyi. İnşallah daha iyi yerlere gelirsin.
Afiyet olsun.
Son bir lokma daha alıyorum.
Götürdün ha bu arada Apoş. Sinsi yaklaştın olaya. Bizi lafa tuttun burada.
Valla özlemişiz ya.
Apoş, senin sakallarda lenslik var mı? Gerçek.
Şurada bir lens var. Boşluk oldu. Oraya lens yaptıracağım ama.
V ne demek W V? Onu bilmiyorum. Hiç yakıştıramadım bak, orada Amerikan vari şeyler yapmışsın.
Ustam bunu Türk Türk yapmıyorlar ki.
Sanki G T A'dan fırlamış gibisin ya. G T A oyunundan. Sen...
Apoş'la gözlüğümüz de sanki aynı. Ne marka var mı?
Aynı olamaz, sen paran imkanı yetmez Apoş'un gözlüğüne.
Mısır Çarşısı. Değil mi?
<laughs> Yok canım.
Ben dönerciyim burada. Ama sanki benimki Ray-Ban.
Apoş, her bölümde seninle ilgili bir sır açıklıyoruz.
Benimki mi?
Heh.
Öğrenci olduğunu, yeni mezun olduğunu açıklamıştık. K P S S'ye hazırlandığını. Şimdi bir sır daha istiyoruz, bir bilgi daha istiyoruz. Yaşını öğrenelim. Kaç yaşındasın Abdullah?
Kaç yaşındayım sence?
Bence on dokuz var ya Fatih abi.
Sen de matematik kötü ha bayağı.
Aynen sözelciyim normalde de.
Sıkıntı var. Sıkıntı var.
<laughs>
Sıkıntı var. Apoş'um.
yirmi dört.
yirmi dört mü? Vallahi ben yirmi beş sanıyorum.
yirmi dört.
Sen yakınımdasın, sen bilmiyorsun abi.
yirmi dört yaşında. Kaç doğ-,
<laughs>
otuz bir Temmuz'da yirmi beş alacağım.
doğumlusun? Doğum tarihini söyledin artık, kızlar sana hediye göndersin. Ne?
Göndersinler.
<laughs> Göndeririz artık.
Sen de, sen, sen de gönderirsin. Eren Ustam da öğrenmiş oldu.
Aynen ben öğrenmiş oldum. Yalnız sen zararlı çıkacaksın. Bu pazar benim doğum günüm. <laughs> Ona göre iki gün sonra doğum günüm.
Aha. <laughs> Tüh, benimki geçti.
Ama yasak var, ne yapacağız?
Abi bir şekilde yaparız artık.
Sokağa çıkma yasağı var.
<laughs>
Ya biri mumbar yaptırır. Bacanağa mumbar yaptırır, çağırmaz.
Ee,
Aynen.
Hafta sonu yaptırıyor bunlar her şeyi.
hafta sonu haberleşelim Eren Ustam'la.
Aynen bir şekilde artık lezzetleri birleştiririz.
Tamam ustam.
Tamam.
Eline koluna sağlık.
Eyvallah. Şeref verdiniz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Afiyet olsun.